Furkan Ali Şimşek ben. Bir vakıf üniversitesinde araştırma görevlisiyim. Ceza hukuku alanında çalışıyorum.
Memnun oldum.
E, iki buçuk saat sonra hukuka gelebildik ama siz de en kapsamlı çalışmanızı adil yargı üzerine kurduğunuzu söylemiştiniz.
Doğru.
Pek çok ekonomi üzerine konuşuldu fakat ben ülkemizdeki en önemli sorunun adalet olduğunu düşünen bir hukukçuyum.
Doğru.
Çünkü adalet soyut bir kavram ve diğer soyut kavramlarda olduğu gibi aslında ona inanan kimse kalmadığı zaman da varlığını yitirecek bir kavram. Ve maalesef şu an ülkemizde çok ciddi bir adaletsizlik sorunu, adalete inanmama sorunu var. Bu çok ciddi bir toplumsal sözleşmenin de yara alması sonucunu doğuracağını düşünüyorum. Ülkemizde maalesef Anayasa Mahkemesi kararını tanımayan hakimler terfi alarak belli konumlara getiriliyor. Kanun hülle yoluyla dolanılarak Anayasa Mahkemesi üyeleri atanıyor. Çok ciddi bir şekilde kör göze parmak sokar biçimde hukuksuzluklar yaşanıyor. Fakat sizin bazı açıklamalarınızda, örneğin ekonominin çözümünde sunduğunuz bazı meselelerde hukukun üstünlüğü olursa ekonomi zaten çözülür gibi sanki hukuku bir araç olarak kullanılma endişesi taşıyorum. Bunu ifade etmek istiyorum. Bu yönde bir eleştiride bulunuyorum. Hukukun araçsal olarak kullanılmasına karşı olduğumu söylemek istiyorum. Çünkü bence çok ciddi tehlikelere götürüyor. Yani yatırımcının gelmesi hukuk güvenliği olursa gelir. Tabii bu doğru. Fakat yatırımcı bir şekilde gelirse gelsin hukuk üstün olmasa da olur mu gibi bir sorun oluyor bence. Sizin eylem planınızı da detaylı bir şekilde inceledim. Burada daha önce de sizin bazı açıklamalarınız olmuştu. Fakat netleştirmek adına iki hususu sormak istiyorum. Birincisi K H K'lılarla ilgili sizin bir açıklamanız oldu. Hatta çarpıtıldı da kısmen. Bu K H K'lılarla ilgili siz beraat veya takipsizlik alanların görevlerine döneceğini söylediniz. Fakat ülkemizde bir gerçek var. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın bunu sıklıkla vurguladığı bir gerçek var. Ülkemizdeki yargılamaların yüzde doksan yedisinde hak ihlali veriliyor. Bunların da dörtte üçü adil yargılanma hakkı kapsamında. Yani ülkemizdeki yargılamaların dörtte üçü zaten adil değil. Bu durumda şu anki yargılamaların nazara alarak sadece beraat ya da takipsizlik olmasında siz şu anki kararlara bir önem atfetmiş olmuyor musunuz? İkinci olarak da sorum şu. Göreve geldiğiniz takdirde şu an belki de suç işleyen bazı yargı mensupları hakkında nasıl bir yol haritası, yol haritası izleyeceksiniz? Bunların değerlendirmesini nasıl sağlayacaksınız? Hepsi aynı şekilde görevlerine devam edebilecek mi örneğin? Yoksa biz devri sabık yaratmıyoruz, bu yönde bir izlenim vermemek adına bir yumuşak geçiş mi öngörüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Benim daha önceki sorumluluk alanlarım, yani dış politika, Avrupa Birliği ve ekonomi olduğu için, ekonomik sorunların nasıl çözüleceğiyle ilgili sorular da bana çok geldiği için, ekonomik sorunların çözümü için olmazsa olmaz konulardan birisi olarak hep ben hukukun üstünlüğünü, hukuk güvenliğini gündeme getiriyorum. Ama böyle bir araçsallaştırma niyetiyle değil. Bizim parti programımızı, ilk kuruluş programımızı bir incelerseniz, programımız bizim özgürlüklerle başlıyor. İlk sıra o. İfade özgürlüğü, basın özgürlüğüyle devam ediyor. Ondan sonra hukukun üstünlüğü, ekonomi bizim parti programımızda ortalarda bir yerde. Çünkü hukuk sadece ekonomi değil. Hukuk insan onuruna yakışan bir hayat için. Hukuk demokrasi için gerekli. Defalarca konuşmalarım var Başbakan Yardımcısıyken. Diyorum ki bakın eğer hukuk olmazsa diyorum demokrasi eliyle bir ülke kaosa gidebilir diyorum. iki bin on üç iki bin on dört bakın bu yıllara bakın. Söyle. Çünkü görüyorum.
Seçilmişler eliyle ülke otokrasiye götürülebilir diyorum. Eğer hukuk olmazsa diyorum. Hukukun olmadığı bir demokrasi ülkeyi kaosa götürür diyorum. Dolayısıyla yani hukuk pek çok konuda aslında işin temelinde var. Evet, ekonominin de temelinde var ama başka konular, demokrasinin de temelinde var. Ve bunlar birbiriyle sürekli iç içe ele alınması gereken konular. Şimdi bizim K H K'larla alakalı eylem planımız sekiz nolu eylem planı. Çok kapsamlı bir hukuk raporu aslında. yüz yirmi dokuz kaynaktan yararlanılarak hazırlanmış, bugüne kadar Türkiye'de yapılmış en kapsamlı analiz bu. Şimdi burada yargının hatalarından bahsediyorsunuz ya. Yani bir tip bir, tip iki hata diye bir şey vardır. O kavramı bilmiyorum. Bizim Amerika'daki okulda çok işlerdik onu. Tip bir hata, tip iki hata. Yani doğru olduğu halde yanlış karar vermek ya da yanlış olduğu halde doğru olması gibi. Şimdi bizim e, yargıdaki şu anda özellikle mesele FETÖ ise, M H S K H K ise daha çok sorun yani suçsuz olduğu halde insanların suçlu olarak ilan edilmesinden geçiyor. Burada mesela sadece K H K meselesi de yok. Burada bir başka önemli problem var. bir milyon beş yüz yetmiş dört bin dosya var terör örgütü üyeliğiyle alakalı. Ne zamana kadar? Sadece iki bin yirmi sonuna kadar. Biz o sorunları da nasıl çözeceğimizi burada anlatıyoruz. Şu ana kadar belki dosya sayısı iki milyonu geçti. Çünkü Adalet Bakanlığı o günden sonra rakam açıklamadı. Yani bir ülkede bir buçuk milyon kişi, iki milyon kişi terör örgütüne üyelikle suçlanabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü o dönemde nasıl çalıştı mahkemeler? Savcılar, hakimler nasıl çalıştı? Ya dediler ya ben bunu hapse atacağım ya da kendim hapse gireceğim. Dolayısıyla yapılan hataları biz ağırlıklı olarak, ağırlıklı olarak suçsuz olduğu halde insanların bir şekilde suçlandığı ya da suçsuz olduğu halde K H K ile işten attırıldığı, atıldığı uygulamalar olarak görüyoruz. Ağırlıklı hatayı orada görüyoruz. Tersine de olabilir. Çünkü hatırlayalım, bir de FETÖ borsası diye adlandırılan bir süreç var değil mi? Tersine şeyler de olabilir. Ama muhtemelen tersine olanların sayısı az ama öbür tarafta sayı daha çok. Fakat bütün bunların çözümü için ya bu, bütün bu şartlara rağmen eğer, eğer burada hele hele K H K meselesinde bir beraat varsa ya da savcılığın bir takipsizliği varsa bu insanların özlük haklarının iade edilmesi gerektiğini söylüyoruz. İstisna güvenlik ve istihbarat birimleri. Güvenlik ve istihbarat birimlerinde özlük hakları iade ama göreve iadeyi idarenin kararına bağlıyoruz. Çünkü orada yine bir şöyle bir değerlendirme gerekiyor. Yeniden farklı bir sıkıntı olmasın, bir risk al, alınmasın diye orada biraz daha ihtiyatlı bir tutumda faydalı görüyoruz. Çünkü nihayetinde bunlar bir idari karar yani.
Bir, burada
Şimdi bununla ilgili konu yargının aslında insan kaynağı yapısıyla alakalı ve yargının performans ölçümüyle alakalı. Şimdi maalesef insan kaynağı yapısı yargıda çok bozulmuş durumda. Şimdi burada mutlaka bir yeniden değerlendirme süreci gerekecek. Burada mutlaka bir performans süreci gerekecek. Bu tür zorluklar yaşayan başka ülkeler olmuş Avrupa'da zamanında. Yani bu yargı yapısının böyle baştan aşağı bir gözden geçirilmesinin gerektiği durumlar Avrupa'da olmuş. Biz bütün Avrupa örneklerini şu anda inceliyoruz. Hangi ülke bu sorunu nasıl çözmüş diye. Bir yandan bağımsızlığa ve tarafsızlığa zarar vermeyeceksiniz. Bir yandan yaptığınız iş şeffaf olacak ama bir yandan da gerçekten insan kaynağı yapısının kalitesini bir an önce artırmanız gerekecek ki bağımsız yaptığınız yargı aynı zamanda tarafsız çalışsın ve hata oranı düşük çalışsın. Dediğiniz rakam da doğru. Bahsettiğiniz yüzde Anayasa Mahkemesi'ne başvurularda mahkemenin esastan incelediği dosyalarda mahkeme yüzde doksan beşti benim bildiğim oran, doksan yedi mi oldu?
Artmış demek ki. yüzde doksan yedi oranında vatandaşı haklı buluyor, mahkemeyi haksız buluyor. Düşünün. Yani Anayasa Mahkemesi'ne ulaşamadıkça insanlar temel haklar konusunda, adil yargılanma konusunda mağduriyete uğruyor. Korkunç bir rakam bu yüzde doksan yedi oranı. Böyle bir şey düşünülemez yani. Demek ki çok ciddi reform ihtiyacı var. Burada bunun bütün ipuçları var ve bunun anayasa değişikliği gerektiren ne var ne yoksa anayasa değişiklik paketinde var. Yani DEVA'nın yargı reformunun gerektirdiği anayasa değişiklikleri altı partinin mutabakatını sağlamış durumda şu anda. Anayasa değişikliklerini yapınca bunun üzerine bu reform inşallah gelecek ama çok hassas ve çok önemli bir konu.
Peki, şimdi
Ona çok kafa yoruyoruz şu anda yani.
Peki şimdi madem buraya geldik zaten e, bir, bir soru soracağım. Yalnız biraz önce sizin ifadenizle ilgili bir not düşmem gerekiyor. O sırada Sayın Babacan konuşuyordu, araya giremedim. Kafaya sıkmak gibi bir ifade kullandınız. Bizim Halk T V'de böyle bir ifadeyi biz kabul etmiyoruz. Yayın politikamızda bu tip şiddet içeren ifadeler yok. Dolayısıyla daha önce uyarmıştım. Şiddet, etnik, dini kimliklere, cinsel kimliklere, hayat biçimlerine yönelik hiçbir şiddet dolu ifadeyi de istemiyoruz bu platformda. Dolayısıyla bunu not olarak düşüyorum ve bu şekilde ifadeler kullanmayalım. Ne diyoruz? Farklılıklara rağmen konuşabildiğimiz bir Türkiye yaratmak. Dolayısıyla bunu bu ifadenin de altını çizmiş olayım.
Bir de belki bir, bir parantez açayım.
RTÜK anlamın, RTÜK açısından da bunu not düşüyorum.
Şu da önemli. Şu da önemli, yani devlete yakışan hukuksuzluklara karşı dahi hukuk içerisinde mücadele etmektir. Yani hukuku çiğneyenler olabilir, şiddet eylemlerini yapanlar olabilir, terör eylemleri yapanlar olabilir ama devlet bir yanlışı bir başka yanlışla düzeltmez. Devlet bütün mücadeleyi hukuk devletine yakışan bir usulle yapar.
Tabii.
Deva geliyor.